Artık saç masajlarımın yeni favorisi bulundu. Size VeldaTech'in buharlı saç masaj tarağını tanıtmaya geldim. Paketin içinden şu şekilde bir cihazımız çıkıyor. Bir de şarj kablosu. Deneyimlerimi size aktarmam için öncelikle bana şöyle bir tonik yollamışlar. Teşekkür ederim. Arkasında şu şekilde bir bölmesi var. Bu kısma su, saç toniği ya da saç yağı kullanabilirsiniz. Derken bendeki bu toniği kullanalım. Şu şekilde kapatabilirsiniz. Açıyoruz uzun basarak. Şu ikinci düğmeden ışığını değiştirebiliyoruz. Buradan da titreşim ekleyebiliyoruz. Buharını açmayı unutmuşuz. Sadece bunu tek seferde basarak buharı aktifleştirebilirsiniz. Titreşimi de kafa derisi masajı için gayet yeterli. Şu şekilde titreşim ayarları da var. Bu birinci. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Ve artık saç diplerinize masaj yapmak gerçekten çok kolay.